Ağladım, ağlattım bu derdimi bilen olmadı. Yandı yüreğim, yandı yüreğim, aşkın ile yandı yüreğim. Ağlarım, ağlarım, ben derdime yanarım. Çıkam yaylanın düzüne, hayal kurayım yüzüne. Baktım gökyüzünün rengine, benziyor senin tenune. Aşk beni deli eyledi, bir güneş oldum bir ay. Gündüz güneşim oldun, aydınlattın beni sen. Nasıl alışmışım sana, gece ayuşum oldun. Yanayım, halayım, ben derdime yanayım. Haylar oldu, yıllar oldu, bekliyorum seni gülüm. Gel, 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 Oldum ben sensizlikten. Gel ay yüzlüm, gel, bekliyorum seni yaylanın düzünde.